Merhabalar. Pazartesi günleri yayınladığımız Bir Soru Bir Çözüm video serimizin yirmi beşinci videosuna hoş geldiniz. Katı amonyum dikromat bileşiği ısıtıldığında denklemine göre parçalanır. Bir miktar amonyum dikromat bileşiği bir krozeye konarak tartıldığında iki yüz yirmi beş gram geliyor. Amonyum dikromat ısıtılıp tam verimle parçalanma tepkimesi gerçekleştikten sonra kroze tartıldığında yüz seksen beş gram olduğu bulunuyor. Buna göre deneyde kullanılan kroze kaç gramdır? Amonyum dikromatın parçalanma denklemi verilmişti soruda bize zaten. Amonyum dikromatı biz başlangıçta X mol aldığımızı kabul etmiş olsaydık, bir mol amonyum dikromattan bir mol krom üç oksit oluşuyorsa X molden de X mol krom üç oksit oluşur. Amonyum dikromat ve krom üç oksitin mol kütlelerini bulacak olsaydık, amonyum dikromat iki yüz elli iki gram bölü mol, krom üç oksit de yüz elli iki gram bölü mol olduğunu bulurduk. Tepkimede azot gaz, su gaz olduğundan krozede kalan kütle sadece krom üç oksite aittir. Krozenin miktarına Y gram diyecek olsaydık, tepkimeden önce amonyum dikromat vardı ve amonyum dikromatın mol kütlesi iki yüz elli iki gram ve mol sayısı da X olduğundan iki yüz elli iki X gram amonyum dikromat vardır. Y gramda neyi vardı? Kroze vardı. Bu ikisinin toplamı iki yüz yirmi beş gram olması gerekir tepkimeden önce. Tepkimeden sonra ise krom üç oksit olduğundan o da X moldü. Mol kütlesi de yüz elli iki gram olduğundan yüz elli iki X krom üç oksitten gelen kütle, Y gramda krozeden gelen kütle ve tepkimeden sonraki miktar da yüz seksen beş gram olduğunu soru veriyordu bize. Elde etmiş olduğumuz bu iki denklemden X ve Y'yi bulmaya çalışalım. Denklemleri taraf tarafa çıkartacak olsaydık iki yüz elli iki x'ten yüz elli iki x'i çıkarmış olsak yüz x, iki yüz yirmi beşten de yüz seksen beş çıkarmış olsak kırk kalır. Buradan x sıfır virgül dört mol olarak buluruz ki x'e ne demiştik biz? Amonyum dikromatın mol sayısı demiştik. Demek ki tepkimeye giren amonyum dikromat sıfır virgül dört molmuş. sıfır virgül dört mol amonyum dikromatın kütlesini bulalım. Amonyum dikromatın mol kütlesini iki yüz elli iki gram bölü mol olarak bildiğimize göre sıfır virgül dört çarpı iki yüz elli ikiden yüz virgül sekiz gram amonyum dikromatın kütlesidir. Başlangıçta amonyum dikromat ile krozenin toplamı iki yüz yirmi beş gramdı. Biz amonyum dikromatın miktarını bulduğumuza göre farkını alacak olsaydık krozenin de miktarını bulurduk. iki yüz yirmi beşten yüz virgül sekiz çıkardığımız zaman yüz yirmi dört virgül iki gram olarak krozenin ağırlığı bulunmuş olur.
Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.